Arkadaşlar hepinize merhaba. on iki Nisan'da Koç burcunun yirmi iki derecesinde yaşayacağımız yeni ay etkilerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi on iki Nisan'da Koç burcunun yirmi iki derecesinde Venüs etkili bir yeni ay yaşayacağız. Şimdi e, bu yeni ay pazartesi gecesi sabaha karşı e, meydana geliyor. E, ve yoğun bir Koç stelyumu dediğimiz stelyum e, bir burç içerisinde üç veya daha fazla gezegen yerleşimi olursa biz orada o burcun yoğun etkisinden bahsederiz. Stelyum deriz. Yoğun gezegen yığılması aynı burç içerisinde demektir. Şimdi Koç stelyumu ile gerçekleşecek olan bu yeni ay hepimize yeni başlangıçlar yaptıracak elbet. Ama evvela yeni aylar ne anlatıyor ona bir bakalım. Şimdi hepinizin bildiği gibi ve her seferinde tekrar ettiğim gibi yeni aylar yeni başlangıçlar yaptığımız, yaşama, hayata yenilikler kattığımız, girişimlerde bulunduğumuz, bir şeyleri geride bıraktığımız, sıfırdan yeni başlangıçlara ilerlediğimiz dönemlere işaret ediyordu. Pek tabii bazılarımızın hayatında e, bazı konuların e, farklı şekillere evrilerek yeni başlangıçlara dönebileceğinden de bahsediyor yeni aylar. Şimdi bu yeni ayın temalarına baktığımızda birinci ev içerisinde gerçekleşecek bir yeni ay olduğunu görüyoruz ve yükselenimiz balık. Yükselen yöneticimiz yani dispozitörümüz Jüpiter, e, klasikte, modernde ise Neptün. Bunlar on ikinci ev içerisine yerleşmişler. Yeni ay yöneticisi Mars ise üçüncü evde kuzey düğüm ile birlikte eşlik ediyor ve Satürn'den, e, Jüpiter'den güzel olumlu görünümler alıyor. Tabii ki henüz Neptün karesinden, Neptün'ün karesinden henüz uzaklaşmış vaziyette. Ama e, an haritasını incelediğimizde Venüs Plüto arasındaki partilden, yani aynı dereceden kare görünüm e, ve e, uzaklaşan Neptün Mars e, etkisi, Plüto aynı zamanda diğer bütün gezegenlere, yani Koç burcundaki yığılmış olan, henüz yeni geçmiş olan Merkür, e, Venüs, e, Güneş, Ay, bu e, bütün gezegenlere e, bir zorlayıcı açı çalıştırıyor. Dolayısıyla burada aslında oldukça güzel bir dolunay, e, yeni ay pardon yeni ay etkileri içerisindeyken e, Plüton'un bize bazı engeller e, çıkaracağından bahsedebiliriz arkadaşlar. Şimdi Koç stelyumu ile birinci ev içerisinde gerçekleşecek olan bu yeni ay temaları Koç'un ana temalarını getirecek önümüze. Ama öncelikle yükselen balık burcu ve yöneticilerin on ikinci evde olmasının etkilerinden bahsetmek istiyorum size.
Şimdi yükselen balık burcu ve balık burcunun son beş derecesi. Ee, burada geçmiş e, konuların, geçmişteki belki duygusal konuların, belki şifa isteyen konuların, belki merhametimizi gerektiren ya da birilerinin merhametine ihtiyaç duyduğumuz konuların artık yavaş yavaş tamamlanarak geride bırakıldığını ve bu yeni ay etkileriyle birlikte artık konuların çok daha farklı ve yenilikler ile beraber bizim hayatımıza değişik alanlardan sirayet edeceğini, etkilenebileceğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Yine balığın yükselmesi ve yöneticilerinin on ikinci evde bulunması, on ikinci ev kolektif alana hizmet evimizdir. Kolektif e, kapalı alanları ifade eder. Hastaneler, hapishaneler, yaşlı bakım evleri, çocuk esirgeme kurumları gibi alanları ifade eder. Şimdi burada yerleşik bu e, dispozitörler, A S C'nin iki dispozitörü de burada. Dolayısıyla e, biraz daha merhamet ve empati duygularımızın gelişmesi gerektiğinden bahsediyor. Ve bu empati ve merhamet duygularımızı geliştirebilmek ve hem kolektife hem de kendimize şifada bulunabilmek, kendimize ruhsal anlamda katkıda bulunabilmek adına çeşitli yardımlar yapmak için bu yeni ay enerjisinin çok da destekleyici olduğunu söylüyor. Mesela değişik dernek, grup veya kulüplerde toplum yararına, hayvanlar yararına, insanlar yararına veya doğa yararına bir takım faaliyetlerde bulunmak, e, bu gruplarda öncülük ya da liderlik yapmak, böyle organizasyonları e, toparlayıcı kişi, yöneten kişi olmak veya bunların startını verecek bir başlangıca imza atmak bu yeni ay etkisi içerisinde hepimizi çok daha fazla şifalayacak. Özellikle en çok sistemin bizden istediği şey bu. E, ve ikincisi de bu yeni ay etkilerinde e, Kuzey düğüm üçüncü eve doğru gidiyor ve e, Mars'ta, yani e, yeni ay yöneticisi, yeni ay dispozitörü de Mars'ta Kuzey düğümle beraber. Dolayısıyla burada e, diyor ki eylem ve hareketlerin daha düşünerek, daha bilgili, daha dinleyici e, ve daha yakın çevrene daha katkı koyucu, eğitimlere karşı daha e, açık, bazı yolculuklar, bazı yolculuklardan kaynaklı kendini geliştirmen veya ticaret aksındaki bazı geliş, girişimlerin için kendini geliştirmen, fikir ve ideallerini artık normal yakın çevre içerisinde ve yakın hayatın içerisinde uygulaman gereken zamanlara gidiyorsun. Burada yeni bir eğitime başlayabilir, yeni bir iş girişiminde bulunabilir. Yeni bir aşk girişiminde bulunabilir. Evlilik veya ortaklıklar ile alakalı Farklı bir yeni yapılanma içerisinde olunabilir arkadaşlar. Şimdi Koç ve terazi aksı dediğimizde astrolojide ben ve sen aksını temsil eder. Koç birinci evi, terazi yedinci evi tutar. Dolayısıyla Koç'ta veya terazide herhangi bir görünüm aldığımızda, ki geçtiğimiz on beş gün önce terazi dolunayı yaşadık. Şimdi Koç yeni ayı yaşıyoruz. Burada herhangi bir görünüm aldığımızda, yani herhangi bir gökyüzü olayı, yeni ay, dolunay, tutulma gibi gökyüzü olayları gerçekleştiğinde burada ana gündem konularımız ilişkiler oluyor arkadaşlar. İlişkiler dediğimizde ne tür ilişkiler gelecek aklımıza? Ben, ben varım, bir tane ben varım, bir de benim karşımdaki insanlar var. Kim bu insanlar? Öncelikle ortaklık yaptığım insanlar. Eşim, partnerim olan insanlar, sıkı fıkı dostluk ilişkileri içinde e, bulunduğum insanlar, danışmanlık aldığım insanlar. Ben ve sen olarak yakın olarak karşı karşıya geldiğim özel bir şeyimi, konumu, paramı, durumumu, özel bir değeri paylaştığım her kim var ise işte ilişkiler dediğimiz konu tam da o kişileri ilgilendiriyor demektir. Hepimiz için e, illa aşk konuları olacak değil, illa evlilik konuları olacak değil. Kimimiz için ortaklık konuları olabilir, kimimiz için danışmanlık konuları olabilir. Kimimiz eğitim alıyoruzdur, öğretmeniniz ile, hocanız ile e, alakalı meseleler olabilir. E, açık düşmanlıklar evidir aynı zamanda yedi. Çünkü Koç e, hem birinci evin yöneticisi hem de bu yeni ay enerjisinde tam da kendi evinde gerçekleşen bir selyum ile gerçekleşen bir yeni ay var. Dolayısıyla karşıya da görünüm yapacak. Bu noktada açık düşmanlıklar ile alakalı gücün de size geçtiğinden bahsetmek mümkün çokça arkadaşlar. Evet, e, Koç stelyumu girişimi, cesareti, motivasyonu, öncülüğü, liderliği, ataklığı, çevikliği ama gölge yönüyle öfkeyi, aceleciyi, hızı, sabırsızlığı, coşkunluğu, aşkınlığı, taşkın hareketleri, dürtüsel tepkileri, bazen patavatsızlığa varabilecek Merkür'de Koç'ta eylemleri veya söylemleri beraberinde getirebiliyor arkadaşlar. Koç ateş elementi ile bu yeni ayda, oldukça yüksek ateş elementi ile gerçekleşen bu yeni ayda bize yerinde durmama, yerinde duramama, hareket etme dürtüsü yaşatacak. Şimdi bu yoğun ateş elementi ile gerçekleşen bu yeni ayda öncelikle size şunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Bir önceki dolunay videomda söylemiştim. Ee, onu tekrar yinelemek istiyorum. Bakın arkadaşlar, bu yeni ay enerjisi içerisinde de yoğun bir e, ateş elementi yüksek. E, dolayısıyla biz toprak elementine baktığımızda e, iki kolektif haricinde, Uranüs ve Plüto haricinde toprak enerjisini görmüyoruz.
Ne yükselende ne bireysel gezegenlerde. Düğümler de zaten e, hakeza toprakta değil, ateşten e, havaya gidiyor. Dolayısıyla burada toprak elementinde bir eksiklik yaşıyoruz. Toprak elementinde eksiklik yaşadığımızda bizim gerçeklik algımız tam net realitede istediğimiz şekilde dünyasal formda gerçekleşmeyebilir. O yüzden tekrar ediyorum, bu yeni ay etkisi içerisinde de attığınız adımlara, yaptığınız söylemlere, yaptığınız eylemlere, hızlıca giriştiğiniz konulara, girişimde bulunduğunuz kişilere, ortaklık yapacağınız insanlara, ilişkide bulunacağınız kişilere ne diyoruz? Dikkat etmeniz lazım diyoruz arkadaşlar. Çünkü toprak elementimiz eksik. Tamam mı? Bu da aklınızın bir köşesinde dursun tekrar. Şimdi akslara baktığımda arkadaşlar A S C ve D S C öncü akslardayken e, M C ve I C'nin değişken akslara yerleştiğini e, gözlemliyorum. E, şimdi burada A S C ve D S C öncü akslarda, e, M C ve I C değişken akslardaysa burada kariyer alanımızda, toplum önündeki duruşumuzda, itibarımızda, konumumuzda, konfor alanlarımız ile alakalı meselelerde, ilişkiler ile alakalı konularda yeni ve değişik, bizi değişikliğe götürecek bir takım eylemler, bir takım konular içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz arkadaşlar. Biz bireysel olarak bir ivme oluyoruz. Değişecek olan meselelerimiz, bazı statüsel meselelerimiz, bazı ortaklık konularımız, bazı iş ile alakalı meselelerimiz, ailevi konulardan bize yansıyan konulardaki durumumuz, ilişkiler aksıyla değişiklik yaşayacağımız statüsel anlamdaki durumumuz ile ilgili meselelerin varlığından söz ediyor ve değişikliklerin e, aslında kolaylıkla da belki uyum sağlanabilecek bir formda olduğunu ama nihayetinde yine de dikkat edilmesi gereken konuları içerdiğini söylüyor arkadaşlar bu yeni ay. Şimdi Mars üçüncü evde Jüpiter ve Neptün ile çok güzel açılanmalarda, yüz yirmilik dediğimiz açılanmalarda Mars üçüncü evde yolculuklar, eğitim, ticaret aksında bir hareket getirecektir. Bu noktada sezgileriniz ile e, hareket ettiğinizde e, size olumlu dönecek girişimler içerisinde olabileceğinizden bahsedebiliriz bu görünüm ile. Zaten kuzey düğüm de oraya gidiyor. Yani sezgilerinizi dinleyerek, mantığınızla hareket ederek ilerlerseniz e, başarılı olabileceğiniz yönünde de e, bir e, uyarısı var sistemin ya da desteği var diyelim. Şimdi burada Mars üçüncü evde Yolculuklar alanında bir hareket getirebilir. Motorlu taşıtlarınız ile alakalı bir gündem olabilir. Bir araç almak, bir araç satmak, bir yolculuğa çıkmak, bir, birden fazla insan ile bir yolculuğa çıkmak, e, hava yoluyla olabilir, kara yoluyla olabilir, demir yoluyla olabilir. E, belki e, herkesten gizlediğiniz bazı konularınız için bir yolculuğa çıkmak, bir harekete geçmek, yeni bir eğitime başlamak, e, zihinsel olarak bazı konularda yeni kararlar alarak onlar için çalışmaya başlamak, proje üretmeye başlamak, yeni projeler için girişime başlamak gibi konularda e, güzel etkileşim getiren bir yeni ay. Belki burada yine Mars'ın üçüncü evdeki Jüpiter'le e, ve Satürn ile olan bu güzel görünümü sorumluluklarımızı aldığımızda bu konulardan bizim e, sistemin de bizi şifalayabileceğini, burada kardeşlerimize, yakın çevremize destek olursak, onların sorumluluklarını paydaş haline paylaşmaya gönüllü olursak, kendi bireysel sorumluluklarımızı da yerine getirirken mantıklıca, akıllıca ve gerçekten içimize düşen sezgileri dinleyerek hareket edersek bu noktada bizi güçlendirecek görünümler var. Yine devlet ile alakalı meselelerinizde de olumlu etkiler veriyor. Dolayısıyla geleceğe yönelik ideal ve hedeflerinize dair devlet işleriyle alakalı bazı konularınız varsa, evrak, prosedür işleri gibi, bunları da kolaylıkla bu yeni ay enerjisi içerisinde halledebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi E, bu yeni ayın çok o, önemli olan görünümü, yani daha yıkıcı, daha sarsıcı olan görünümü neydi? Plüton'un hem Güneş'e hem Ay'a hem Mars'a hem Venüs'e yaptığı, üstelik de Venüs'e partil dediğimiz aynı dereceden yaptığı doksanlık açı. Yani zorlayıcı bir açı. Şimdi burada şöyle bir şey söz konusu olabilir. Çünkü Plüto da on birinci ev içerisinde sonuçta bire görünüm yapıyor. Ben birinci evde kendimi var etmeye çalışıyorum. Bir takım girişimler ile, bir takım etkileşimler ile hayatımın her alanında gözle görülür, elle tutulur bir şekilde ben kendimi var etmeye çalışıyorum. Buradaki zorlayıcı görünüm ee, özellikle kadınlar ile ilgili ki ay ile alakalı konuların hepsi öncelikle kadınlarda yoğun baskın bir şekilde hissedilebilir. Biliyorsunuz bunu sürekli söylüyorum. Şimdi Venüs Plüto bu doksanlığında öncelikle kadınlar ile alakalı konularda, mesela estetik güzellik ile alakalı konularda bir operasyon ve bu operasyondan belki bir memnuniyetsizlik, belki bir hoşnutsuzluk, belki ruhsal bir kriz durumu, belki bir aşk ve ilişki meselesinde şüphe, kıskançlık, belki arka planda dönen gizli meseleleri sezgisel olarak hissetme, başla yeni bir başlangıcın yapılıp yapılmaması konusunda kararsız kalma ya da ikilemlerde bulunma, şüpheye düşme, Veya yeni bir başlangıcın, bize gelecek olan bir başlangıcın, bu ilişki alanında olabilir, iş alanında olabilir, maddi konular alanında olabilir. Venüs'ün ifade ettiği tüm konular aslında olabilir. Kız kardeşlerimiz veya hayatımızdaki kadın figürler ile ilgili olabilir. Venüsyen bazı temalarda burada dönüşüme, bir şeyin yıkılarak yeniden başka bir form ile başlayacağına ya da yeni girişilen bir konunun bizi dönüştürecek bir konu olduğuna ya da yeni başlayan bir ilişkinin bizi kökten dönüştürecek, çevremizi değiştirecek, ideal ve hedeflerimizi belki e, farklılaştıracak, ideal ve hedeflerimizi yıkıp yerine bambaşka şeyler inşa etmemizi sağlayacak dönüştürücü bir konu, durum veya kişiden bahsedebiliriz arkadaşlar. Burada tabii ki bedensel olarak böyle bir meseleniz yoksa eğer, kendini yetersiz hissetme belki, kendini güzel hissetmeme, kendini değerli hissetmeme, belki bedeniyle çok hoşnut olmama bu yeni ay enerjisinde, belki önemsiz hissetme, belki hani geçmişe dair bir özlemin olması balıktan kaynaklı bazı bitiremediğiniz konular ve bu bitiremediğiniz konuları sebepyen olarak bedensel konularınızı masa üzerine sürme, ruhen böyle bir etki verebilir. Ama burada tabii ki Venüs'ünüzü kuvvetlendirmek için daima Ho'oponopono öneriyorum size. Şöyle sağ elinizi kalbinize, sol elinizi de onun üzerine koyup seni seviyorum, özür dilerim, beni affet, çok teşekkür ederim çalışmasını yapmanız hepiniz için çok da işe yarar arkadaşlar. Şimdi ben bunu böyle söylerken belki komik gelebilir. Bu da nedir yani, ne işe yarar diye düşünebilirsiniz. Ee, ama inanın düzenli olarak yaptığınızda çok da işe yarıyor. Kişinin kendi kendine değer verebilmesi için. Unutmayın, bize bizden daha fazla değer verecek e, birisi çıkmaz. Önce Allah, sonra siz. Size e, zaten Allah gereken değeri verdi. E, burada size düşen kendinize gereken değeri vermek. Kendinizden evvela tuttuğunuz konulara şöyle bir bakmanız. Hiçbir şeyi, hiçbir konuyu kendinizden önce gütmemeniz. Kendinizden daha çok değer vermemeniz. Yani burada tabii ki sürekli klasik olarak verilen bir örnek var. Uçaklarda uçak hava boşluğuna girdiğinde, bir sarsıntı geçirdiğinde yukarıdan düşen e, oksijen maskeleri, yanınızda küçük bir çocuğunuz varsa önce kendiniz oksijeninizi alınız, sonra çocuğunuza veriniz denir. Tabii bu çok klasiktir artık ama gerçekten bazen unutuyoruz önce kendimize oksijen vermeyi. Biz nefes alırsak etrafımızdakiler nefes alır, sevdiklerimiz nefes alır, diğerleri nefes alır. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Ve bu yeni ay enerjisini acelecilikten kaçınmamız lazım. Bir de neden kaçınmamız lazım? Öfkeli çıkışlardan arkadaşlar, dürtüsel tepkilerden. Ha, bu yeni ay enerjisiyle belki öfkesini e, çok e, tutamayan, öfkesine sahip olamayan, daha çok koç etkili, e, koç görünümlü diyelim kişilere doğru çekilebiliriz. Veya yeni yapacağımız ortaklıklarda, yeni yapacağımız iş anlaşmalarında, sözleşmelerinde biraz daha baskın, dediği dedik, belki dürtüsel tepkileri olan, belki agresif tarafı daha yüksek olan kişi veya konuları, durumları önümüze getirebilir sistem. Tabii ki bu durumda biz de aynı enerjiler altında olduğumuz için o dürtüsel çıkışları bizim de yapıyor olmamız burada e, karşı taraf koçun karşı aksı terazidir. Uyumu ve dengeyi kaçırmamıza sebep olur. Terazi bizden uyum ve dengeyi ister. Biz karşıya yansıma yapacaksak dengeli ve uyumlu olmamız bir parça daha belki, hani bu videoyu dinleyen, dinleyen arkadaşlar en azından bilsinler. Bir parça daha belki uyumlu, bir parça daha belki hakkaniyetli, bir parça daha belki dengeleri korumaya çalışıcı davranırsak hepimiz için çok daha iyi olacak diyor arkadaşlar bu gökyüzü görünümü. Ee, tabii ki burada yolculuklar da var, yeni fikirler de var, yeni girişimler de var, maddi manevi aksa bir yenilikler var, hareket geliyor hayatımızda bahar enerjisiyle ki Koç yeni ayları astrolojik açıdan da bizim için çok çok önemlidir arkadaşlar. Çünkü Güneşin Koç burcunda yüceliyor biliyorsunuz. Güneş Koç'ta yüceliyor ve yeni Koç burcuna girer girmez yeni astrolojik yılı başlatıyor Güneş. Dolayısıyla yeni astrolojik yılımız Güneş Koç girişiyle başlamıştı ama bir terazi dolunayı ile bir kapanış ile başlamış olduk. Şimdi Koç'un yeni ayıyla aslında bahar mevsimini resmi olarak startını vermiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, bahar geliyor, geldi bahar ayları, gevşedi gönül yayları diye <laughs> bir söylemimiz vardır halk arasında. Çok da yaygındır biliyorsunuz. Hakikaten de bu yeni ay enerjisinde bahar aylarının gelişini gönlümüzce de çok fazla hissedeceğiz. Ateş elementi yüksek ve hareket etkisi, özgürlük isteği, dolaşma, gezme isteği oldukça yükseliyor. Fakat burada tabii ki bize Covid engel oluyor. Ama imkanlarımız her ne kadar bize kısıtlı gibi gelse de, biz kapana sıkışmış gibi hissetsek de buradan hali hazırda mevcut imkanlarımızı en üst formda kullanmak yine bizim elimizde arkadaşlar. Hani bu, bu gelen bahar enerjisini, bu hareket enerjisini şöyle bir dışarıya çıkmak, birkaç çiçek koklamak, kuşların sesini dinlemek gibi değerlendirebilirsiniz. Hani bu yüzden de uyuşukluğa kapılmamanızı, o yükselen balışı, balığın böyle uyuşuk ve önünü görmeyen etkisi halen devam ediyor. Ona kapılmamanızı, ona düşmemenizi öneriyorum. Tabii ki yükselen balığın o uyuşuk, o önünü görememe, o buğulu, o duygusal etkisi koçun ateş etkisi ile e, belki bir nebze daha alevlense de su her zaman ateşi söndürür arkadaşlar.
Siz eğer seçimsel olarak duyguda kalmayı seçerseniz ateşiniz sönecektir. O yüzden geçmişi geçmişte bırakmak, geçmişi olduğu yerde, olduğu durumda terk etmek bu yeni ay enerjisinin şanından. Bunu unutmayın. Çünkü sistemin hepimize bireysel olarak yenilikleri vaat ettiği bir yeni ay enerjisi içerisine girdik arkadaşlar. Ee, bu yeni ay enerjisi tabii A S C üzerinde bir Neptün'ümüz var. Neptün ne demekti? Yine belirsiz koşulları, önümüzü göremediğimiz durumları anlatıyordu Neptün. Fakat bu yeni ay enerjisinde her ne kadar belirsiz koşullar, geçmişe dair koşullarda netleşememeler devam ediyor olsa da belki o duygusal konular arka planda e, bir şekilde bizi rahatsız ediyor olsa da mesela nedir? Geride bıraktığınız ama unutamadığınız duygusal bir ilişkiniz vardır ama bir tarafınızda yeni bir ilişkiye başlamak istiyordur. Burada onu işte artık toprağın derin sularına gömmek istiyorsunuz da hala o bulanıklığı hissediyor olabilirsiniz. Ama bir tarafınız yeni başlangıçlar yaptıracaktır size mesela. Böyle bir durum olabilir. Veya bir çok uzun soluklu bir iştesiniz, çalışıyorsunuz. Artık o işteki e, durumunuz, mevcut koşulunuz, her şeyiniz bitti ve bu tarafta iş yerinizin haberi olmadan siz kendiniz bireysel bazı girişimler içerisindesiniz. E, bu iş ile alakalı da önünüzü göremiyorsunuz. Tam da eminsiniz, emin değilsiniz belki bıraksam mı yoksa ikisini birlikte mi devam ettirseniz gibi koşullar. Ama burada her ne kadar önümüzü göremiyor olsak da biz Satürn düğümlere yüz yirmi ve altmışlık açılarda, Mars kuzey düğümle hem Jüpiter'den hem Satürn'den çok olumlu görünümler alıyor ki zaten Mars e, bu yeni ayın yöneticisi. Bu güzel açılanmalar ile birlikte bu Mars'ın ve bu Satürn'ün ve bu Jüpiter'in bize söylediği şey şu arkadaşlar. Yani sen sorumluluklarını bildiğin sürece geçmişteki o bulanık, o sisli puslu konulara takılmadığın sürece, ayaklarını yere sağlam basmaktan uzak durmadığın sürece, hayalperestliğe, kandırılmaya Mars-Neptün karesi henüz açılıyor çünkü haritada. Henüz Mars uzaklaşıyor Neptün'den. Dolayısıyla e, bu e, durumdaki bir Mars'ta Marsiyen konularda yapılacak olan aldatılma, dolandırılma, yalan söyleme, yalan etkiler, bunların bir takım konulardan açığa çıkması, belki bu yalan konular ile yapılacak bir başlangıç veya yalan dolan içeren bazı kişiler ile yapılacak bir ortaklıklar, bir girişimler, bir başlangıçlar konusunda uyarıyor. Fakat diyor ki sen ayaklarını yere sağlam basarsan, mantığını elden bırakmazsan, bireysel sorumluluklarını yerine getirirsen, hayalperest tutumlardan uzak durursan ödülüm sana büyük. Yeni girişimlerde de başarı vaat ediyorum diyor arkadaşlar. Bunu unutmamak lazım.
Şimdi tabii ki e, ülke gündemi açısından baktığımızda burada e, amir, memur, müdür, patron, devlet büyükleri, devlette otorite konumundaki bazı figürlerin öfkeli sert söylemleri veya başka girişimleri, ani kararları gündem olabilir arkadaşlar. Devlet büyüklerinin eli ile belki e, sanat alanında hizmet veren bir yerin yıkım kararı, belki o yerin farklı bir şeye dönüştürülme kararı veya işte bir bir liderin, bir politikacının, bir önderin, belki bir sanatçının, belki vefat haberi beklemediğimiz bir konuda bir yıkımı, bir dönüşümü, bazı konularda belki bir operasyonel konularda bir sansasyon getirecek bir durum belki. Bunlar gündem olabilir. Covid ile alakalı Neptün A S C üzerinde Covid'in yayılımı çok daha e, hızlı olduğu göz önüne çıkacaktır arkadaşlar. Ve bu konuyla ilgili devlet eliyle alınacak e, bu evde kal tedbirleri kapsamının genişletilmesi, belki bu konuyla alakalı farklı kararlar gündeme gelebilecektir. Yine asker, polis, ordu gündemlerimiz olabilir. Devletin yine e, seri bir şekilde alacağı, öncülük edeceği bazı kararlar olabilir. E, A S C yine e, bir su grubunda ve Neptün üzerinde belki sisli puslu, belki e, yağışlı havaların devam edebileceğini, ara ara yağışlı, ara ara e, sisli, ara ara böyle belirsiz e, havaların devam edebileceğini söyleyebiliriz. Yine devlet büyüklerinin e, maddi akslardaki bazı e, kararları, e, devlet önderlerinin, devlet liderlerinin e, maddi akslardaki bazı kararları bazı e, kurum ve kuruluşların kapanmasına sebep olabilir. Mesela şöyle bir şey gündem olabilir. E, bugüne kadar Covid'den kaynaklı icra iflas verilemiyordu. Belki bunun önü açılacak. E, belki bununla alakalı işten çıkarılmalar yapılamıyordu. Belki bu karar artık yürürlükten kalkacak. Bununla alakalı belki bazı gelişmeler olabilir. E yine estetik güzellik merkezleriyle alakalı, kuaför salonları ile alakalı, kadınları ilgilendiren yerler ile alakalı e, veya bize keyif veren alanlar ile alakalı, e, işte restoranlar, kafeler, pastaneler veya işte güzellik e, uzmanlık aldığımız yerler, kuaförler gibi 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 hizmet aksıyla alakalı konularda yeni kararlar da alınabilir arkadaşlar. Yine bu yeni ay etkisiyle şöyle bir şey olabilir. Covid ile alakalı aşı çalışmalarında farklı gelişmeleri duyacağız. Aşı ile alakalı konular gündem olacak arkadaşlar. Ateş elementi yüksek, ateşli hastalıkları destekleyen bir etkide. E, tabii ki burada kafa bölgesi ile alakalı yaralanmalar, belki e, aynı zamanda travmatik e, travmalara sebep olabilecek bazı kazalar, İşte kol kırılması, bacak kırılması, trafik kazaları, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Baş ağrılarını artıran bir yeni ay olabilir arkadaşlar. Kalp, kalp ile alakalı konular, efor, efor sarf edilen yerler ile alakalı meselelere de dikkat çekiyor özellikle. Tabii ki bu ateş elementi yükseldiğinde ateşli hastalıklara da bir vurgu gelir otomatik olarak. Covid ile alakalı ateşli hastalıklar ile alakalı konular e, artabilir arkadaşlar. Yayılımdaki hız artabilir. E, gizli gizli arka planda ne kadar çok yayıldığının e, bu yeni ay ile beraber e, belki de tamamen tablosu göz önüne serilebilir. Tamamen ortaya çıkabilir hani bir şeyler. E, bunları da düşünebilirsiniz. Ee, yine tekrar ediyorum arkadaşlar, bu yeni ayda yükselen yöneticisi e, Jüpiter ve Neptün on ikinci evde kolektife hizmet etmeyi, kolektife hizmet ederken hem kendinizi bireysel olarak hem de diğerlerini şifalayacağınızı unutmamanızı öneriyorum. Ee, evet, bu yeni ay etkileri bu şekildeydi. Benden danışmanlık almak isterseniz şayet astronesli et gmail nokta com adresine mail atabilir. Instagram hesabım astrolojik dengelerden direkt mesaj yolu ile bana ulaşabilir. Yine Twitter adresim astrolojimizden de direkt mesaj yolu ile bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için her zamanki gibi çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.